Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi size yepyeni bir enfes bir video tanıtacağım. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar, destek amaçlı kanalımıza abone olun ve beğenmeniz. Bu kadar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Bu videonun altında bir link vereceğim. O linke tıklıyorsunuz. Anında maçı izleyebiliyorsunuz. Anında. Şimdi ben kanıtını hemen göstereyim. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi o linke tıkladığınız anda sizi şuraya aktarıyor. Buradan beIN Connect'e basıyorsunuz. Bastıktan sonra şu başlat tuşuna basıyorsunuz.
Futbolu sempatisini kazanan, bütün taraflı tarafsız futbol severlerin sempatisini kazanan bir Karagümrük var.
Başladıktan sonra bakın arkadaşlar, saat 16'da Fatih Karagümrük ve Gaziantep Futbol
Hani zevkli bir maç olur inşallah. Ben öyle ümit ediyorum.
Ki hocam Maxim dediniz, Gaziantep'te 13 isabetli şutun 8'ini gol yapmış.
Kulübü'nün maçı var. Burada canlı canlı yayın izleyebilirsiniz. Şimdi biraz sesini kısayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanıtlı işleyebilir. Beşiktaş maçını da ben buradan izleyeceğim. Çünkü Beşiktaş taraftarı olduğum için. Benim dediğim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.